Devam edelim. Şimdi normalleşme adımları ve yaz mevsiminin gelmesiyle birlikte haliyle birçok kişi tatil planları yapmaya başladı. Özellikle geçtiğimiz yıl koronavirüs nedeniyle o ilk yılın da etkisiyle pek çok kişi tatil yapmamıştı. Artık bu sene herkeste bir tatil özlemi var ama koronavirüsün alışkanlığı oldu. Biraz sosyal medyadan ya da internet üzerinden bu işlerimizi hallediyoruz, rezervasyonlarımızı yapıyoruz. E, tam da dolandırıcıların sevdiği konulardan biri bu. E, çeşitli vaatlerle, sahte sitelerle gerçek şirketlerin logolarını kullanarak insanları ağlarına düşürebiliyorlar. Nelere dikkat etmek lazım? Dijital iletişim uzmanı Doktor Nabat Garakanova bizleri bekliyor. Hoş geldiniz yirmi dörde Editör'de.
İyi yayınlar, teşekkür ediyorum. Evet, şu anda en büyük e, tartışma konusu dijitalde, hepimiz dijitalden alışveriş yapıyoruz. E, inanılmaz ilgimiz var. En basit artık e, ekmeğimizi, suyumuzu da dijitalde yaparken tatili de haliyle oradan tercih ediyoruz. Fakat buradaki süreçte ciddi anlamda e, bizler dikkat etmediğimiz nüanslarda e, dolandırıcılara kapımızı açmış oluyoruz. Bunlardan en basit nüanslarımızda e, isimlerin e, yazan web sitelerinin isimlerinde küçük bir harfin değişimi bile yeni bir sayfa gibi görünebilir. Ayrıca dolandırıcıların inanılmaz sayfayı renkli ve e, görselleri katarak, çekici hale getirerek e, aldatıcı oluyor. Dolayısıyla buradaki yapmanız gereken bu sitenin gerçekçi olup olmadığını e, arama motorlarına e, tekrar girip bununla ilgili yorumlarının ne olduğunu bakmak lazım.
Bir de Bir de galiba araya girdim ama insanların en çok aldandığı noktalardan biri şu oluyor.
Ayrıca da bu site...
O indirimler, cazip indirimler. Şimdi yüzde yetmişe varan indirimler dendiği zaman e, hemen oraya bir ilgimiz artıyor ama hani herhalde e, turizm sektörü hani içinde bulunduğu şartları da düşünürsek yüzde yetmiş indirim yapacak pek bir e, tur şirketi ya da firma yoktur zaten.
Hı hı.
Buradan anlamak gerekiyor, öyle değil mi?
Kesinlikle sadece bu e, indirimler değil, aynı zamanda da bize e, çeşitli e, sosyal medya hesaplarımızdan şu geliyor ki siz işte bir e, bir kampanyada şurada bulundunuz ve şuradan e, kazandığınız bir arkadaşınızla, ailenizle tatile gidebilirsiniz ama sadece e, alan parası ödeyeceksiniz ya da e, şunu ödeyeceksiniz, geri kalan on günlük tatil e, bizden. Bu tarz sosyal medyadan gelen linkler e, gelir ve burada e, siz oraya tıkladığınız anda burada hem sizin kişisel verilerinizle beraber oraya gireceğiniz kredi kartları, oraya gireceğiniz başka bilgilerinizin hepsinin e, otomatik olarak aktarıp ve bundan e, o açıdan gire e, içeriye sızarak aslında diğer bütün sizin e, verilerinize ulaşılarak dolandırıcılığı gerçekleştirebiliyorlar. Bu sadece finansal bir dolandırıcı olarak bakmayın. Aynı zamanda da Sizin ve sizin çalıştığınız ya da sizin ailenizin ve e, etrafınızdaki olan kişilerin de verileriyle ulaşarak onları da dolandırılma ihtimalleri çok yüksek.
Yani tabii buyurun, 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 yok dinliyorum.
Dolayısıyla hı hı, buyurun. Dolayısıyla buradaki en önemli olan aşamada en temel ilk adım, ilk üç adımda ne yapılması gerekiyor? İsme bakılması gerekiyor. Bu sitenin S S L yani güvenlik sitesi olup olmadığını dikkat etmemiz gerekiyor. Aynı zamanda sosyal medyaya ve diğer arama motorlarına girip bu siteyle ilgili yorumlara bakmamız gerekiyor. Gizlilik politikası olup olmadığına, bunlar en temel olan e, aşamalardaki hepimizin bunu e, ilk başta buna bakmamız gerekiyor.
Bir de galiba bu işlerde en iyisi yüz yüze, yani karşınızda bir muhatap olması. Ee, birçok e, alışveriş merkezlerinin içinde artık tur şirketlerinin e, satış noktaları da oluyor. Hani oradan gidip belki yüz yüze görüşerek almak e, en mantıklısı. Tabii birçok kişi zaman bulamayabilir ama e, hazır artık cumartesi günleri de e, kısıtlamalar kalkmışken bu da tercih edilebilir, öyle değil mi?
Hı. Ee, tabii sadece e, yüz yüze gittiğinde aynı zamanda da çok güvenilir ve yeni turizm şirketlerinin e, dijitale de çok e, yatırım yaparak, buradaki aynı zamanda görüntülü çalışmalar yaparak oradan o görüntülü çalışmalarla insanlara e, hizmet sunuyorlar. Dolayısıyla bu e, bu hizmetleri sunarken ki şeyde de e, dikkat edilirse o e, aldanmayın. Yani bu böyle e, görüntülü ben sizinle hizmet veriyorsam bu görüntüdeki bilgilerin gerçek bir e, şirket olmaya da bilir. Dolayısıyla burada her zaman teyit alarak e-mail almalarınızı ve burada da e, hep ikili e, kontrolle gidilmesini e, tavsiye ediyoruz herkese.
Peki biz de size çok teşekkür ediyoruz. Tatile gidecekleri de böylece e, uyarmış olduk.
Yani.
Çok sağ olun katkılarınız için.